O zamanlar bana deseler çok uzaktım, asosyaldim belki. Kalabalık ortamlarda kendim olamıyordum.
Hı hı.
İnsanlarla konuşurken en son işimde bir kere aşığım ona. Tabii canım, onu ihmal eder miyim işte.
Devam. Ha, okey. <laughs>
<laughs> Çok hata yaptım. Bip. <laughs> Ne işimi meslek olarak görüyordum ne de aşkla yapıyordum. Yani kabul etmedim bunu mesleğim olarak. İçime saygı duymadım. Açıkça söylüyorum bunu. Saygısızlık yaptığımı düşündüm. Hem bana güvenen insanlar hem kendime. Canımı sıkan bir olay olmuştu. Onu anlatmak istiyorum şu an çünkü o konu hakkında konuşmadım ben. Bu saygısızlık.
Evet.
Yani bu yapılan saygısızlık. Küçük bir şeyini görsünler de hemen saldırsınlar, kussunlar öfkelerini diye.
Kesinlikle.
Ama karşındaki tarafı biraz biraz düşünmen lazım. Hani orada onu haberi yapıyorsun, tamam, ses getiriyor senin yaptığın haber ama olmadık yere ben orada insanlardan çok kötü şeyler duydum. Ama bu şey beni üzdü yani. Bu böyle olmaması lazımdı. Hep anlık.
İyi ki buraya geldiniz.
<laughs> Az kalsın gelemiyordum. <laughs>
Herkese merhabalar. Bugünkü konuğumuz Ekin Mert Daymaz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Pandemide neler yaptın? Kendimi geliştirdim diyenlerden misin? Yoksa hayattan soğudum, hiçbir şey yapamadım diyenlerden mi?
Valla şöyle, herhalde pandeminin en büyük faydasını gören insanlardanım. Hiç hayattan soğudum falan demem çünkü görmediğim yönlerimi gördüm. Hani kendine baş başa kalmama olayı var ya, bunu genelde yapamıyoruz.
Hı hı.
Ya çevremizden ya kalabalık olduğu için ya da bundan kaçıyoruz. Ama burada mecburen karantina sürecinden dolayı bu kendine baş başa kalma olayını yaşadım. Sorguladım. Hiç sormazdım. Böyle dağınık bir adamdım. Hani önemsemezdim hiçbir şeyi. Sorguladım. Geçmişte yaptıklarıma baktım dönüp. Hatalarıma baktım. Gelecekte ne istediklerime baktım. O yüzden benim için çok faydalı oldu bu süreç.
Hı hı. Virüsün etkisinin ve kısıtlamaların azaldığı yaz aylarında Gençliğim Eyvah setine başladınız. O süreç nasıl ilerledi ve zorlandınız mı set sürecinde? Yani korktuğun oldu mu?
Bu şeyde, bu süreçte herhalde biz en şanslı olan setlerdenizdir. Çünkü platoda çekiyorduk.
Evet.
Yani en büyük artısı o çünkü diğer setler gibi her gün farklı yerlere gidip insanların kalabalık olduğu yerlere girmedik. Daha çok açık havada, dış mekanlarda çektik. Valla bilmiyorum ben genelde de şey olur değil mi? Korkmuyorum diyenin başına gelir. Yani <laughs> en başından beri virüsten çok çekinmiyorum.
Allah korusun.
Dikkat ediyorum tabii ama biz şanslıydık o konuda. Setimizde de böyle bir vaka, böyle bir şey yaşanmadı.
Hı hı.
Yani güzel geçirdik işte. Platonun artısını gördük. Hiç problem yaşamadık.
Şimdi de yeni bir diziye başlayacaksınız.
Hı hı.
Yeni bir projeye başlarken böyle en büyük korkunuz, en büyük çekinceniz ne olur? Var mıdır öyle nitelendiren?
Yani zamanı olmazsa biraz insan çekiniyor. Hani bazen çok hızlı gelişiyor ya süreç.
Evet.
Anlaşıp 2 gün sonra sete çıktığım belli oluyor. Biraz kafa yormak gerekiyor ama bu işten hiçbir korkum yok. Çünkü hayallerimin arasında hep bu sektöre başladığımdan beri asker rolü vardı ve böyle bir karakter geldi. O yüzden Yani hiçbir çekincem yok.
Liseye kadar çekingen biri olduğunuzu biliyorum. Hani etrafınıza taklitler bile yapmazmışsınız, yapamazmışsınız.
Hı.
Ama bu durum nasıl değişti de oyunculuğa adapte oldunuz ve o dış dünyaya kendinizi açabildiniz? O süreç nasıl gelişti onu merak ediyorum.
Ya hiç bilmiyorum biliyor musun? O geçiş noktasını ben de anlamadım. Gerçekten çekingendim. Yani o zamanlar bana deseler oyunculuk yapmayı bırak, hani böyle kalabalık ortamlarda kendim olamıyordum.
Hı hı.
İnsanlarla konuşurken çok uzaktım. Asosyaldim belki. Asosyal değildim de şöyle. Hayatımda basketbol vardı. Sadece basketbol oynamak istiyordum ben. Öyle sosyalleşmenin derdinde falan değildim. Ama bilmiyorum. Birden bir kırılma noktası oldu 20'li yaşların başında. Hani herhangi bir yaşadığım şeyden dolayı mı diyorum. Aklıma bir şey gelmiyor. Herhalde oluyor ya böyle. Hani kardeşim de çünkü şu an 17 yaşında.
Hı hı.
O da biraz yani benim kadar olmasa çekingen. O da, onun da böyle bir şey. Yani değişimini görüyorum yavaş yavaş 20'lere yaklaştığında. Herhangi bir şeyden dolayı değil yani birden olan bir şey bu.
İlk projeniz Not Defteri'ydi ve 24 yaşında başladınız oyunculuğa.
Hı.
Modellikten oyunculuğa geçiş süreci nasıl oldu? Ne sizin kanınıza girdi de o kategoriye yöneldiniz?
Zaten modelliğe başlamamın sebebi de bu sektörün içinde bulunmak. Hani İstanbul'da ben uzak bir yerde yaşıyorum.
Evet.
Bu taraflara gelmek, hani bu sektörün içinde olmak, görmekti. Hani bir adım aslında modellik. Oyunculuğa geçiş için bir adım.
Bir basamak.
Bir basamak evet zaten genelde de var birçok örneğin çevremizde.
Evet, evet.
Ya öyle bir adım olarak gördüm.
Peki önyargılarla karşılaştınız mı?
Tabii canım zaten modellikten, yani bu arada modellik dediğimiz çok uzun süreli bir modellik bir hayatım yok yani. Yıllarca yaparsın, model olursun. Böyle bir sene falan yapmışım herhalde. Önyargı oluyor.
Hı hı.
Yani genel olarak
Nasıl bertaraf ettiniz bu durumu?
şöyle, birincisi önyargı şeyden oluyor. Hani gelip buraya hani dış görünüşünle mi hani bu mesleği yapıyorsun falan, yani kolaylık olduğunu düşünülüyor ama nasıl bertaraf ettim?
Evet.
Yani çalıştım. Yani o insanların üzerindeki o algıyı kırman için çalışman gerekiyor.
Ama sürekli böyle kendini kanıtlamak zorunda olmak o ilk süreçte. Yorulduğunuz oldu mu? Yani neden ben kendimi kanıtlamak zorundayım dediğiniz oldu mu?
Yok hiç olmadı. Yani devam ettim, umursamam yani.
Devam ettiniz çünkü istediğiniz bir meslekte, evet.
Evet.
Peki sette tüm ekibin eğlendiği oyunculardan mısınızdır yoksa böyle kök söktüren?
Yok canım.
<laughs>
<laughs> Yok yok ben aşırı eğlenceliyimdir. Yani şeydir çünkü orada haftanın 6 günü 5 günü çok uzun saatler çalışıyoruz.
Süper.
Orada bir stres oluyor.
Evet.
Uzun saatler çalışıyoruz işte fazla gece geç saatlerde bitiyor. Az uyuyoruz bazen. O yüzden onu eğlence tarafıyla onu kırmak lazım yani. O yüzden ben çok şeyimdir yani neşeliyimdir sette.
Kesinlikle. Mükemmel. Peki işini aşkla yapan oyunculardan mısınız? Yoksa bunu bir meslek olarak görüp bu benim işim, görevim mi diyorsunuz?
Yani
Yani bir tutku var mı, oyunculuk tutkusu, yoksa?
ne İşimi meslek olarak görüyordum ne de aşkla yapıyordum.
Hı hı.
Geçen seneye kadar bunu açıkça söyleyeyim gerçekten. Yani 2014'te başladım. Yaklaşık 6-7 tane işim var. Gerçekten çalışmadım, çabalamadım en başlarda, biliyor musun? Yani kabul etmedim bunu mesleğim olarak. İçime saygı duymadım. Açıkça söylüyorum bunu ama bu çok değişti şu an tabii. Son bir senede. Özellikle pandeminin başında az önce konuştuğumuz şey.
Evet, evet.
Orada düşününce saygısızlık yaptığımı düşündüm. Hem bana güvenen insanlar hem kendime.
Hı hı.
Hem bu mesleğe. O yüzden bu saatten sonra bunu değiştirdim yani. Son bir senedir bu çok farklı yerlerde.
Peki ilk dönemde neden öyle düşünüyordunuz?
Çok ani oldu. Bir de çok şey, 24'lü yaşlar. Çok hiperaktif bir çocuktum ben. Hani eğlenmeyi, gezmeyi fazla seven. O yüzden onlara daha çok vakit harcadım.
Geldiği gibi yaşayan.
Onlar benim için daha önemliydi. Birinci plan oydu ama şu an birinci plan mesleğim, ikinci plan o.
Pandemiden sonra bu durum tamamıyla değişti.
Düşününce evet değişti.
Sevdiğin, ilgiyle takip ettiğin oyuncuları merak ediyorum. Kimleri çok beğenirsin? Hem Türk olabilir, yabancı olabilir. O varsa kesin izlerim o yapımı dediğin.
Ya hani yo o şekilde hiç düşünmüyorum. Hani ben projeye bakıyorum. Hiçbir zaman kişi olarak değil de. En son işte bu Vikinglerde Travis Fimmel'ı aşırı beğendim. Tom Hardy'yi beğeniyorum.
Hı hı.
Yani ülkemizde de Haluk Bilginer'i beğenirim, takip ederim.
Yeni dönem oyuncularına, yani senin jenerasyondaki oyuncuları nasıl buluyorsun? Başarılı buluyor musun yoksa kendini geliştirmesi gereken bir kesimin olduğunu da düşünüyor musun?
Tembellik yapan çok var. Benim de zamanında yaptığım gibi. Ama gerçekten çabalayan zaten çok iyi yerlere geliyor zaten. Çevremizde bir sürü var.
Evet.
Çabalayıp çalışanlar kendini gösterip sıyrılıyor aradan.
Bugüne kadar en içine sinen işin hangisiydi? Böyle bir örnek verebilir misin? Yoksa hepsinin yeri ayrı mı?
Anlaştıktan sonra mutsuz olduğum işler de oldu. Karaktere alışamadım. Bazen senaryosal olarak sıkıntı çektim ama gerçekten hepsi bir tecrübe. Yani hepsinden bir şey öğrendim yani.
Sahip olduğun ünden memnun musun? Yani bu ün sana böyle bir psikolojik baskı yaratıyor mu? Keşke olmasaydı dediğin anlar oluyor mu?
Öncesinde nasıl davranıyorsam sonrasında öyle davranıyorum. Yani hiçbir şey değişmiyor.
İlgiden dolayı böyle hani sıkıldığın veya hani bazen sadece ünlülerin yaşadığı şeyler de olabilir. Ben bilemem ünlü olmadığı için. <laughs> Yani hiç öyle dediğin anlar oldu mu? Keşke olmasaydım. Bak şu an bu yüzden başıma geldi.
Yo, böyle şeyleri idare etmeyi, kontrol etmeyi seviyorum.
Olumsuz bir olay yaşamadım.
Hiç yok.
Mükemmel. Ekin Mert Daymaz'ın bir günü çalışmadığı zamanlarda nasıl geçer?
Özellikle son 2 yıldır ben Sarıyer'de oturuyorum bu arada. Bayağı orman falan içinde.
Hı hı.
Son 2 yıldır sürekli bir şey, doğa isteği var içimde. Yani eskiden böyle kendimizden büyük olan abilerimizi falan gördüğümüzde, hani büyüklerimizi gördüğümüzde 30'lu yaşlara geldiğinde hepsi böyle bir doğaya atıyorlar. Yani ne oluyor falan diyorduk biz böyle. Hani, <laughs> ne oldu abi şehrin içinde hani sosyal bir adamken birden istesen şimdi anlıyorum gerçekten. Uzaklaşmak istiyorsun. Çok iyi geliyor. Meditasyon gibi bir şey yani.
Hı hı.
Doğada daha çok vakit geçiriyorum. Köpeğim var, kedilerim var onlarla. Ailemi görüyorum arada gidip. Arkadaşlarımla. Ama genelde işte Sarıyer'deyim, kendimi doğa içindeyim yani.
Peki nasıl bir arkadaştır Ekin Mert Daymaz ve nasıl bir sevgilidir?
Yani bunu ben <laughs> bunu
<laughs> Bana değil, arkadaşlarıma.
Bunu onlara sormak lazım, bilmiyorum. Arkadaşlarım, <laughs> eski sevgilim.
Şu anda hayatınızda biri yok mu?
Hayatımda biri yok.
Yok. Peki. Burak Çelik mi Yusuf Çim mi desem size?
<laughs>
Hangisini seçersiniz?
İkisi de iyi, ikisi de farklı. İkisi de ilişkin farklı.
Hı hı.
Ama yani bayağı uzun yıllara dayanıyor. Yaklaşık 10 yıl falan oldu. İkisi de iyi ya.
Basketbolla da bayağı ilginizin olduğunu biliyorum.
Hı hı.
Basketbol sporuna.
Hı hı.
Hatta Kobe Bryant öldüğünde yaptığın paylaşımda işte pes etmemeyi, vazgeçmemeyi senden öğrendim notunu düşmüşsün.
Hı hı. Hı hı.
Senin için büyük anlam ifade eden bu sporla nasıl tanıştığını da merak ediyorum. Yani küçüklükten beri mi oynuyorsun, ediyorsun yoksa böyle izleyerek mi belli bir fanlığa eriştin?
Yani 8 yaşında falan başladım herhalde oynamaya.
Hı hı.
Ya muhtemelen boyum uzun diye yani. Hep boyu uzun olanları bir baskete yollama olayı var ya.
Evet.
O şekilde başladım. Hatırlamıyorum tam olarak nasıl başladım. Yaklaşık 20 yaşına kadar oynadım. Birçok altyapıda oynadım. Çok ayrı bu arada. Kobe'nin bende yeri aşırı ayrıdır.
Hı hı.
Çünkü basketbol ya da bir spor yapıyorsan kendine o sporda iyilerden bir tane idol seçersin ve onu takip edersin, peşinden gidersin. Odamda posterleri vardı her yerde. Onun yüzünden uykusuz kalıyordum çünkü biliyorsun saat farkından dolayı her gece 3'te 4'te oluyor maçlar.
Evet.
Daha küçüğüm bir de büyüme çağında belki boyum daha uzun olabilirdi. <laughs> Sürekli her gece işte 3'te 4'te onun maçlarını izlemek için kalkıyordum. Ama o benim için sadece bir basketbolcu değil. Mesela hala hayatımda benim motivasyon sebeplerimin, kaynaklarının en başında Kobe Bryant gelir.
Hı hı.
Çünkü onun o işine tutkusu, onun o çalışma azmi. Yani bu kadar çalışkan bir adam olamaz yani.
Evet.
Sonra onun dışında sosyal hayatında da ihtiyacı olan yerlerdeki çocuklara yardımcı el uzatması, gidip o taraflarda basketbol sahaları yapması, bilmiyorum adam yani Kobe benim için çok ayrıdır yani o yüzden.
Şimdi enlerinize geçmek istiyorum.
Hı hı.
Sosyal medyadan aldığınız en kötü veya en saçma yorum neydi?
Canımı sıkan bir olay olmuştu. Onu anlatmak istiyorum şu an çünkü o konu hakkında konuşmadım ben. Askerlikle alakalı bir şeyim çıktı benim. Bir arkadaş, bir magazinci arkadaş, ben askerden döndükten sonra Nişantaşı'nda karşılaştım. Bir ayaküstü sohbet ettik nasıl geçti falan diye. Ben de anlattım. Öyle böyle falan diye. Hatta esprisini ki öyledir. Siz de askerlik yaptınız değil mi? Hani koğuştaki horlama olayı var ya. Ben bunun esprisine buna ilk iki gün hani uyuyamadım dedim yani. Ki ben hiçbir şeyden şikayetçi olan bir insan değilim. Hayatta şikayetçi olmam. Birincisi. Ben hani her yerde uyuyabilirim. Hani yattığım yerden şikayetçi olmam, yaptığım işten şikayetçi olmam hiçbir zaman.
Hı hı.
Bu olaydan sonra sadece benim söylediğim o ben uyuyamıyorum, uyuyamadım lafını alıp gazetenin başlığına askerde horultudan uyuyamadım diye bir başlık atmış.
Hı hı.
Ve o dönemde bu Fırat Kalkanı operasyonları harekatı olduğu zamanki dönem ve birçok şehit verdiğimiz bir dönem.
Tam onunla onun üzerine böyle bir haber çıkınca hani insanların çok ağır tepkileri oldu.
Tepki. Evet. Hı hı.
Ya haklılar. Hani böyle bir şey söylemiş olsam haklılar. Ama benim ifade etmek istediğim şey o değil.
Evet.
Ki ben ortaokulda bütün askeri lise sınavlarına girmiş bir insanım. Kazanamadım bu arada. O hava, kara, deniz bütün hepsine girdim. Asker olmaktı benim hayalim. O yüzden bu şimdi anlaştığım işteki karakter de beni heyecanlandırıyor.
Hı hı.
Bunu düzeltmek istiyorum. İşte o herhalde bu haberin ses getirmesi için yapılan bir şey ama karşındaki tarafı biraz biraz düşünmen lazım.
Evet.
Hani orada o haberi yapıyorsun, tamam ses getiriyor senin yaptığın haber ama olmadık yere ben orada insanlardan çok kötü şeyler duydum. Tamam onları da anlıyorum da hani sonuçta benim ağzımdan ya da benim görüntüm olmadan söylenen bir şey biliyorsunuz çok fazla oluyor böyle şeyler.
Evet. Kesinlikle evet.
Bu beni çok üzdü çünkü herkesin bir kırmızı çizgisi vardır. Hani genelde hepimizin ailemizdir ve vatanımızdır değil mi? Yani yolda ya da herhangi bir yerde biri ailene ya da vatana karşı bir şey söylediği zaman bizim insanımız özellikle Türk insanları tutamazsın kendini yani.
Hı hı. Evet.
Kötü hissedersin. Yani bu konu bana iyi hissettirmedi kendimi. Yani bunun hakkında konuşmadım ama
Neden açıklama yapmadınız o dönemde?
kısa bir yazılı bir açıklama yaptım da tabii insanlar onu çok fazla görmeyen de o.
Hı hı. Evet, ne kadar ulaştı?
Yani önemli olan bir de bizim bazen şey var ya böyle sosyal medyada linç etmeyi seven bir kitle var.
Hı hı.
Hani küçük bir şeyini görsünler de hemen saldırsınlar, kussunlar öfkelerini diye.
Evet, evet, kesinlikle. <chuckles>
Ama bu şey beni üzdü yani. Bu böyle olmaması lazımdı.
Bugüne dek çalışmaktan en keyif aldığın oyuncu kimdi?
Çok fazla var. En son işimde bir kere Günay Karacaoğlu. Aşığım ona. <laughs> Yani bu kadar neşeli, bu kadar pozitif bir insan olamaz. Çok seviyorum. Yusuf'la Burak'la oynadım ayrı işlerde.
Hı hı.
Şimdi de Anıl'la oynayacağım. Bizim hep beraber tek karşılaşıyoruz. Onlarla da çok eğlendim. Şimdi saymadıklarımla bana <laughs> ben de eğlenmedim, ben rol mü yapıyordum diyece. Çok keyifliydi ya. Ama son işim özellikle Gençliğim Eyvah seti benim için aşırı keyifli, aşırı güzeldi.
Hı hı.
Cengiz abi, Güney abla, Burak'tır, Erdem'dir, Kemal'dir.
Devam etmesini ister miydiniz o projenin?
Ya isterdik, hepimiz istiyorduk. O kadar eğleniyorduk ki.
Yani bugüne kadarki en keyif aldığınız iş Gençliğim Eyvah diyebilir miyiz yoksa?
Eğlenerek çalıştım.
Hı hı.
Yani normalde bazen sabah hani böyle kalkıp sete gidesin gelmez ya.
Evet, evet.
Bunda tam tersi güle güle gidiyordum sete. Çünkü orada gidip o insanlarla bir arada olmak için.
Hı hı. Süper. Peki. Kariyerinde, hayatında en büyük hedefin nedir?
Bir işe girdiğim zaman o işte hep en iyi olmak için bir şeyler çaba sarf ederim. Mesela basketbol oynadığın zaman NBA'de oynamak istersin.
Evet.
İşte futbol oynadığın zaman Premier Lig'de oynamak istersin. Oyunculukta da tabii bu yine yeni karar <laughs> verdiğim şeylerden, o Mart'ta olan düşünce.
Pandemiden sonra.
Tabii. Var ya düşüncelerim çok iyi yerlere gelmekte değil. Yani bir sürü şey oynamak istiyorum. Bir sürü karakteri canlandırmak istiyorum.
Hı hı.
İleride belki çalışıp çabalarsam hani tabii Yurt dışında da bir şeyler yapmak istiyorum. Yani artık bütün her şeyimi buna endeksledim.
Hı hı. Kanalize ettiniz.
Evet.
İstanbul'da en sevdiğin semt neresi?
Sarıyer'e bayılıyorum. O yüzden 7 yıldır Sarıyer'de yaşıyorum. Ya ormanlık hani daha şehir merkezi değil de Beykoz tarafları da güzel karşı taraf. Merkez beni bunaltıyor bilmiyorum. Çok fazla insan olması.
Peki şehir hayatına ara ara gidip böyle eğlenmeyi, dışarı çıkmayı sever misin? Yoksa hep böyle doğayla devam?
Tabii canım onu ihmal eder miyim işte.
Ha, okey.
<laughs> Hayır şimdi şöyle.
<laughs> O devam. <laughs>
Eskiden haftanın 5-6 günüydü. Ya şu an kafam kaldırmıyor kesinlikle bu arada.
Evet.
Ve uzun zamandır dışarıda çıkmıyorum. Pandemi öncesinde de.
Hı hı.
Evimdeyim hep. Hani dinlediğim zaman evimde müzik dinliyorum. Arkadaşlarım evime geliyor. Evde oturuyoruz. Evde eğleniyoruz yani.
Ama şu anda herhalde doğa daha çok hayatımıza yer kaplıyor.
Bilmiyorum. Evet, evet.
Seni en çok sinirlendiren şey nedir bu hayatta?
Yalan ya. Bir de arkadan iş çevirme yalan. Çünkü ben açık bir adamım. Ben her şeyi söylerim. Karşıdakinin rahatsız olacaksa, mutsuz olacaksa bile söylerim. Söylemezsen çünkü o üstü üzerinde bir yük olarak kalıyor ya.
Evet.
Onunla yaşamayı sevmiyorum ben yani. O yüzden yalandır.
En büyük çılgınlığın neydi?
En büyük olarak değil, genel olarak ben <clears throat> düşünmeden anlık çok hareket ettiğim için dün de eski telefonumu açtık arkadaşlarla beraber.
Hı hı.
Oradaki videolarımızı açtık da yani yaptığımız her şey çılgıncaymış diyeyim ben. Öyle tek bir sabit bir şey yok, net bir şey yok.
Genel olarak enerjili, çılgın bir insansın o zaman karakter olarak, değil mi?
Ya öyle evet. Yani biraz daha dinginledim şu an tabii ama eskiden gerçekten öyleydim yani.
Hı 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 hı.
Hep bir farklılık, hep bir yenilik, hep insanları yoldan çıkarma, hep bir şey sürükleme. <laughs>
Hayatımda en büyük hatam buydu dediğin bir şey var mı?
Ya ufak tefek şeyler geliyor aklıma da böyle net olarak bir şey yok. O yüzden hani hata yaparak olgunlaşıyorsun, öğreniyorsun. Gerçekten şey, yaptığım hatalar sayesinde mesela belki ben şu an o bahsettiğimiz şeye şu an eriştim.
Evet.
O kafaya eriştim.
Hı hı.
Çok hata yaptım. Ama o seni büyütüyor, olgunlaştırıyor ve o hatalar bir daha, o şeyler bir daha karşına çıktığın zaman aynı şeyleri yapmıyorsun, düşünüyorsun.
En büyük korkun nedir?
Ya bu klasiktir ama hani sevdiğin birini kaybetmek, bir yakınını kaybetmek gibi bir şey.
Evet.
Bir de şey, eskiden çok vardı bu arada. Ben yüksekten çok korkardım küçükken. Şöyle kırdım bunu, şöyle açtım. Paraşütle atladım.
Oo.
<laughs> Korka korka.
<laughs> Direkt kafa attınız yani.
<laughs> Korka korka. Sonra bir şey oldu. Dedim bu ne, bu muydu ya? <laughs> Bir şey yokmuş ya bunda.
<laughs> Ergenlikte ailenle zıtlaşıp yaptığın en büyük saçmalık neydi? Böyle sorunlu bir ergenlik geçirenlerden misin yoksa?
Yo, sadece çok dağınıktım. Çok sorumsuzdum. Derslerim çok kötüydü. Tek yaptığım işte basketbol, gezmek, tozmak olduğu için. Dağınık olduğum için annemle çok tartışıp <laughs> kavga ederdik. Çok kızardı bana. Çünkü her şeyim her yerde falan. Yani yok ama öyle net bir şey yok. İyi, iyi, iyi geçirdim ben ailemle vaktimi.
En çok ne için para harcarsın?
Biraz saçan bir adamım ben. Eskiden. <laughs> Eskiden daha çoktu yani. Düşünmeden, kontrolsüzce, hiç umursamadan. En çok neye?
Böyle giyimine, kuşamına falan çok harcar mısın? Yemeğe mi harcarsın yoksa?
Giyim kuşamı harcıyorum da şöyle. Benim herhangi bir marka takıntım yok bu arada. Yani gerçekten Yani çok pahalı bir şey de alabilirim, çok ucuz bir şey de giyebilirim.
Hı hı.
Hiç sakın yok. Yeter ki sadece o üzerime, içime sinsin, üzerime yakışsın, o düşüncedeyim.
Hı hı, hı hı.
İşte eskiden eğlenmeye çok para harcardım. Şimdi de işte son bir yıldır
Hiçbir şey yapamadığımız için evdeyiz ya sürekli.
ya yok yatırım yapıp kendime harcıyorum bu sefer. Yani kendimi düşünerek işte bana bir şeyler katacak şeyler.
Hı hı.
Pandemi biterse de herhalde seyahat kısmına.
Peki en güçlü ve en zayıf yönün nedir?
Tembellikti yani umursamazlık. Her şeye bir maymun iştahlılıkla başlayıp hani bütün her şeyi istiyorum. Onu da yapmak istiyorum. Bütün enstrümanlar var elimde.
Hı hı.
Onu da çalmak istiyorum, onu da çalmak istiyorum. O olmuyor işte. <laughs> Yani bir şeyin üstüne gitmek. Bu vardı eskiden çok. Şu an bunu işte kırmaya başladım yavaş yavaş. En güçlü yönüm de ya muhtemelen sevdiklerime karşı yaklaşım, insanların arkasında durmam. Hani ben sevdiğim insan için her şeyi yaparım gerçekten.
Güven vermem.
Sevdiklerim, arkadaşlarım, dostlarım, ailem için.
Gün içinde en çok kullandığın kelime hangisi?
Bip. <laughs>
<laughs> Peki. Bir ilişkinin içindeyken en berbat özelliğin ne olur?
Umursamazlık yani olur. Kıskançlık. Kıskancım da demem, kıskanç değilim de demem. Yani onun bir dengesi vardır ama böyle ekstrem değilim yani.
Hı hı. Şimdi yok artık dediğiniz 3 tane soru soracağım. Yok artık bu kadarı da pes dediğiniz son dönemde karşılaştığınız bir açıklama oldu mu?
Yok da şey işte, o hakkında çıkan o askerlik haberini görünce gerçekten yok artık dedim yani.
Hı hı.
Yok artık yani bu saygısızlık.
Evet.
Yani bu yapılan saygısızlık.
Yok artık böyle oyunculuk mu olur deyip hayrete düştüğün bir oyuncu oldu mu? Olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir.
Yo, Haluk Bilginer'i gerçekten beğeniyorum. Onun dışında dediğim gibi Vikinglerdeki Travis Fimmel ben tanımıyordum daha önce. Ama oradaki karakteri yansıtma şekli belki de şeyden de kaynaklanıyor olabilir. Ben Vikingleri merak ediyordum böyle o lise yaşlarında. Onların hayatını.
Hı hı.
Güçlü bir toplum, savaşçı bir toplum ama neden bu kadar gelip 300 yıl kalıp yok olmuşlar diye. Biraz aç gözler, hep daha fazlasını istiyorlar o yüzden.
Hı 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 hı.
O zaman araştırdığım için Vikingler dizisi çıkınca ekstra ilgi duydum. Çünkü o hayatı araştırmıştım, bir de görmek istedim.
Evet.
Orada onun Ragnar karakterini canlandırması bence mükemmel yani.
Hı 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 hı. Peki, yok artık sen de mi dediğin, seni hayal kırıklığına uğratan son kişi? Yani birçok kişi olmuştur seni hayal kırıklığına uğratan belki ama son dönemde ya yok artık dediğin, sen de yapmazsın dediğin biri oldu mu? Artık şaşırmıyorum mu diyorsun?
Yani önemsemiyorum yani. Yani hiç <laughs> gerçekten. Ya önemsemiyorum yani, yaptıysa yok artık demem.
Akışına bıraktım. <laughs>
Yaptıysa, olduysa da hayrete düşürdüyse, canımı sıktıysa yani iyi, keyfim bilir.
Hı hı.
<laughs>
Çok teşekkür ediyoruz. Çok keyifli bir sohbette. Konuk olduğunuz için de çok mutlu olduk.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Bundan sonraki projelerinizde de başarılar diliyoruz. Bugünlük bizden bu kadardı. Bir sonraki programda görüşmek üzere.